Post cihazını masaya istemelisiniz.
Ödemeyi yaparken bizzat ya kasada kendimiz ya da masada seyyar post cihazıyla yapmalıyız.
Bankalar bu konularda önlemini almış durumda. Çoğu bankanın uluslararası şirketlerle anlaşmaları var. Siz de mağdur olmamak için bankanızın böyle bir anlaşması olup olmadığını sorgulamanız gerekiyor.
Çözüm süreciyle birlikte Doğu ve Güneydoğu'nun da çehresi değişti. Silah sesleri yerini kuş seslerine, yıkık ve virane konutlar yerini lüks binalara bıraktı. Çehresi değişen kentlerden biri de Diyarbakır. Sercan Bilgi'nin özel haber ekranlarınıza geliyor.
Yükselen konutlar, lüks yapılar. Diyarbakır'ın çehresi değişiyor.
Cazibe merkezi haline gelmiş durumda şu anda zaten Diyarbakır. Yani ciddi anlamda bir konut sektöründe rağbet görüyoruz şu anda. Yani umutluyuz o konuda.
Çözüm süreciyle birlikte oluşan huzur ortamı Diyarbakır'daki inşaat sektörünü de hareketlendirdi. Diyarbakır'da 5 yıldızlı otel konforunda lüks konutlar inşa ediliyor.
Diyarbakır modern kentleşmenin, huzurun simgesi olma yolunda. İnşaat sektörü de bu huzurla birlikte canlanan sektör.
Küçük bir İstanbul diyeyim. Orta Doğu'nun Paris'i.
Alım gücünün artması, hayat standartlarının artı yöne doğru gitmesi ve çözüm süreciyle birlikte gecekondular yerini devasa binalara bıraktı.
Eskiye nazaran bayağı bir talep var. Bu çözüm süreciyle ilgili iyi gelişmeler çıkıyor. Bu gelişmelerden dolayı daire fiyatları, satışları güzel oluyor.
Diyarbakır gerçekten modern bir şehir olmuş şu an. Daireler de yani uygun. Her insanın bütçesine göre uygun daireler var. Diyarbakır bir örnek şehir şu an. Doğu'nun örnek şehri.
Diyarbakır'daki yatırımlar şu anda bu süreç olarak yani çok iyi durumda. İşte bu yani her ne kadar olsa işte bazı vatandaşların yani gücü olmasa da zaten işte herkes yani kendi bütçesine göre yani 200 bin, 300 bin, 400 bine kadar çıkan fiyatlar var burada.
Diyarbakır'daki gecekondular artık yerini lüks binalara bırakıyor. Fiyatları 200 ila 300 bin TL arasında değişen konutlara yöre halkı da büyük ilgi gösteriyor.
İstanbul'da bu daire İstanbul'da yapılırsa 1 milyon dolar, 700 bin dolar, 800 bin dolar fiyat çekerler. Yalnız buradaki fiyatlar şöyle diyeyim. Yani burada en yüksek dairenin fiyatı 250 bin lira, 300 bin arası değişiyor.
Diyarbakır'daki lüks konutlara kent dışından, hatta ülke dışından da rağbet var. Konutların %10'u yatırım amacıyla alınıyor.
Şimdi bir ara vereceğiz. Aranın ardından saat başında ajans hafta sonunda gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.